Merhabalar arkadaşlar. Bugün revitstructure üzerindeki birimlerin düzeltilmesiyle alakalı, birimlerin kendi proje kapsamımızda değerlendirilmesiyle alakalı kısmı anlatacağım. Birimlerin normal şartlarda betonarme ve çelik yapılarda farklı birim sistemleri uyguluyoruz. Projelerin yerinden yerine göre de farklı birim sistemleri halinde değerlendiriyoruz. Uzunluk ve ölçü birimleri bölgeden bölgeye de değişmekte. Onunla alakalı gerekli düzeltmelerini yapacağınız sekme revitstructure üzerinden yolda girişini sağlıyoruz. Klavyeden U ve N tuşlarına basarak açılan ekran üzerinden buradan açı, uzunluk, hacim, mesafelerin şekillendirilmesini sağlıyoruz. Özellikle olarak bizim dediğimiz gibi betonarme yapılarda kullandığımız ölçü birimi santimetre. Genelde biz aks düzenimizde de aksların düzenli düzgün atılabilmesini sağlamak için buradan bu ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Yine alan ve hacim için de gerekli bu hesaplarımız. Burada metraj çıktıları alırken de değerlendirmemizi yap, yaparken de bu metreler, bu birimler üzerinden yapıyoruz. Buna giriş için iki tane yöntem var. Biri daha önce bahsettiğim gibi klavyeden U ve N tuşlarına basarak. Diğer yöntemimiz de Ribbon menü üzerinde bulunan Manage kısmında Manage kısmına tıkladıktan sonra açılır pencereden Project Units kısmına tıklayarak bu alana giriş sağlıyoruz ve bu alandan dediğimiz gibi proje üzerinde yapacağımız birim düzeltmelerini buradan yapıyoruz. Bu işlemin projeye başlamadan, yani aks sistemini oluşturmadan yapılması önemli. Bu yönde size bu öneride bulunmak istiyorum. Bu kısmıyla, bu kısımda da anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.